Arkadaşlar merhaba. RS200 motorum gelmiş şu an bayide. Onu bugün almaya gideceğiz. Size bu videoda ne zaman sipariş verdim, kaç günde bana ulaştı tarzında bilgileri sizle paylaşacağım. Sigorta olsun, noter olsun. Videoya geçelim, görüşmek üzere.
Şöyle anlatayım rutin o zaman.
Tabii.
Motoru kontağını çevirdik abi. Vites boştayken yan ayaklık açıkken çalışır da viteste bırakırsan yan ayaklık açıkken çalışmaz.
Tamam.
Çalıştı. Onun haricinde abi kısa uzun farların buradan yanar. Selektörlerini şu arkadaki tuştan atarsın. Sinyallerini bu şekilde verirsin. Bir kere basınca sinyal iptalim vardır. Kornan, marşın, sigorta. Akşamları eve gidince kontaktan kapattıktan sonra motorunu sigortanı da kapat ki akün daha uzun ömürlü olsun.
Tamam.
Harici yakıt depom buradan açılır. Menteşeli sistemdir. Komple çıkmaz. İçinde fabrikanın verdiği çok az bir benzin vardır. Çıkışta hemen alırsın benzinini abi, sana zahmet. Harici bak şuraya gel abi. Buradan anahtarlı şekilde şu arkayı açabilirsin. Burada anahtar yeri vardır.
Evet abi.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıdın mı?
Tanıdım tanıdım, ben yapmıştım işte. İçeri geçin abi, hemen geliyorum.
Araba burada mı?
Hallederiz.
Tamam.
Burada şasi numaram vesaire yazar. Burada Bajaj'ın vermiş olduğu anahtarlık alyan takımım vardır. Buraya bir şey koymanı önermem. Motorun beyni sigortası buradadır. Onun haricinde ilk bakımın 500 kilometrede. 500 kilometreye kadar motor rodajda oluyor. Rodaj süresi boyunca hemen anlatacağım abi. Rodaj süresi boyunca 5000-6000 devir arası kullan. Sürekli vites değiştir. Takribi olarak da 100-200 kilometredeyken bir yetkili servisten randevu alırsın. 450-500 arası da rodaj bakımı yaptır.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Motoru teslim aldım. Notere 715 TL para ödedim. Plaka basımına 165 TL ödedim. Bu şekilde. Şimdi motorun size eksiklerini ya da benim gördüğüm kadarıyla şu an 300 kilometre falan yol yaptım. Bu izlemimi size aktaracağım. Hadi başlayalım. Motorlar bu şekilde arkadaşlar. Bu benim motorum. Bu da arkadaşımın aldığı motor. Motorun güzel yönlerinden bahsedeyim. Motor 200'lük deyip geçmeyin. Motor güzel gidiyor. Allah var. Yani ben şu ana kadar 100'lük UAG kullanmıştım. Ya da 50'lik dükkanın motoru vardı. Onu da kullanıyordum. 200'lük acaba hep 600'lük civarı motorlar hep kendimce istemişimdir. Ama ilk başta ya da yeni başlayan insanlar için bence fazlasıyla yeterli. Motor iyi gidiyor. 6 vites. Ya, tatmin ediyor diyeyim size. Aldıktan sonra alacak insanlar da zaten görür. Motor güzel duruyor. Bayağı güzel duruyor. Yani yakışıklı motor bildiğiniz üzere.
Motorda 6 vites var. Ama vites göstergesi yok. Bu birinci eksisi. İkinci eksisi ise arkadaşlar 1 ile 2 arasında boş koymuşlar. Boşa geçirmek biraz zor. Ben motoru alır aldırmaz işte ön camı kaplattırdım. Yana koruma takozu taktırdım arkadaşlar. Arka çamurluğu çıkarttım. Yani bu şekilde motordan memnun muyum? Memnunum. Bir eksiğini görmedim ama bundaki en büyük problemler bu parçaların mesela aradaki açıklıkları. Nasıl göstereyim size? Tam oturmuyor bunlar. Bu şekilde. Ya da başka nerede vardı, bir saniye. Mesela şuradaki açıklar arkadaşlar. Aynı şekilde biraz açıklık var. Yüksek devirlerdeyken titreşim hafiften yapabiliyor. Daha önce 200 cc altındaki motorlara bindiyseniz belki çok fark edemeyebilirsiniz ama yüksek devirlerde biraz titreşimler oluyor. Biz Kuralkan'dan İstanbul Beylikdüzü'ndeki bayisinden alırken arkadaşlar arkadaşımın şu ön vidayı takmayı unutmuşlar arkadaşlar. Biz o şekilde alıyorduk. Ben son anda fark ettim. Çok ilgisizler. Yani arıyorlar sana, diyorlar ki motorunuz hazır, gelin alın. Gidiyorsun, orada bayağı bekliyorsun 1-2 saat. Oyalıyorlar. O şekilde bizi bu şekilde yola çıkartıyorlardı. Ben onlara da söyledim zaten. Sizi bahsedeceğim insanların bilgisi olsun diye. Söylemiş olayım onu. Geri dışında arkadaşlar noter işlemleri falan kolay. Sigortası kolay. Sigortayı yapmadan motoru teslim alamıyorsun. Bilginiz olsun. Önceden sigortayı yaptırıyorsunuz. Size Kuralkan mesaj atıyor. O linkten direkt onların bir formu var. Onu dolduruyorsunuz. Oradan sigorta poliçeno var. Poliçeno'yu da giriyorsunuz. O şekilde sizin bilgileriniz onlara aktarılıyor. Sonradan sizin tesliminiz gerçekleştiriyor arkadaşlar. Yani bu şekilde motoru biraz size detaylı bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı şeyler söylemişimdir, göstermişimdir. Genel olarak motordan memnunum. Yani birkaç eksiği var. İşte alırken biraz problemleri oluyor. İlgisizler dediğim gibi. Umarım siz ilgili olan bir servise, bayiye denk gelirsiniz. İstanbul'da bu şekilde. Video çektiğim yer biraz kötü, kusura bakmayın. Boş bir yer, inanın bulamadım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Teşekkürler.